Kelimemiz capable. Bakalım söyleyebilecek misin?
Capable. Kabiliyetli, yetenekli. Hmm, çok güzel bir kelime. Bu problemi çözebilir. E burada capable yok. Çözüm.
Yani biraz e, eksik kaldı. Yani o problemi çözebilecek kabiliyetinde, kapasitesinde gibi bir anlamı var. Yani o anlamda evet, evet.
Yani öyle bir cümle yazmaya mı çalıştın sen şimdi buraya? Evet ama olmamış.
Eksik kaldı.
Neyse tamam. O e, problemi çözebilecek kabiliyette diyeceğiz.
Aynen.
Ha, o şöyledir böyledir diyeceğiz yani. Am is are was were gibi. Hemen onlara bir yapıştıralım. Ee, she yapalım bu sefer. She is she is capable person gibi bir şey mi yazmam lazım acaba?
Capable.
Ca- capable.
Hı hı.
Capable. <laughs> Cüm- kelimeler elimde can çekişiyor bu arada. Ee, capable. Capable. He is, she is capable. Yani o kabiliyetli. Ee, to mesela solve, yani çözmeye bu problemi ve o problemi, that problem problem. Herhalde böyle bir şey olması lazım. He is, şuraya she diyelim biz. She is capable, öyle mi?
Capable.
Capable. She is capable of demiş. Ben to dedim. Solving that problem. Solving. Ing kullanmış. Ben ne yaptım? Oo, bayağı karıştı. Video da çok uzadı. Bence bu kadar yeter.